Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları oldukça önemliydi. Hemen ilk olarak şununla başlamak istiyorum. Cem oradan canlı olarak çıkarıldığı görüntülerini vatandaşlarımızla sizlerle paylaşmıştı. Ardından o iki kazazede, depremzede arkamda görmüş olduğunuz Sahra Hastanesi'ne getirildiler ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu noktada yapmış olduğu açıklamalarda iki depremzedenin de sağlık durumlarının iyi olduğunu, bilinçlerinin berrak olduğu bilgisini bizlerle paylaştı. Ve aynı zamanda bölgede yapılan çalışmalarla ilgili detaylı bilgiler paylaştı. Çünkü bizler Hatay'da depremin hemen ardından öğlen saatlerinde bu bölgeye gelmiş ve 13 gündür nöbetimizi sürdürmeye devam ediyorduk. Bu esnada Fahrettin Koca da bölgedeki ilk bakan olarak görev yapan kişilerden birisiydi ve çok kısa sürede vermiş olduğu talimatlar neticesinde arkamda görmüş olduğunuz Sahra Hastanesi'nin kurulumuna da öncülük etmişti. Buradaki çalışmalardan biraz söz etti. Notlarıma bakarak sizlere aktarmak istiyorum. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilgili her 8 Sağlık Bakanlığı personelinin birinin şu anda afet bölgelerinde görev yaptığı bilgisini bizlerle paylaştı. Bu da yaklaşık 140 bine yakın sağlık personeli diyor. Oldukça ciddi bir rakam olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda afetin başından bu yana toplamda 13.612 kişinin de tedavi edilerek taburcu edildikleri bilgisini bizlerle paylaştı ve toplamda 10.601 cerrahi müdahalenin de gerçekleştiğini bilgisini bizlere aktardı. Bu da yine oldukça önemli rakamlardan birisiydi. Aynı zamanda elbette deprem sonrasında afetzedelerden enkaz altında kalmış çok sayıda vatandaşımız bulunuyordu. Onlar aç susuz geçirmiş oldukları sürecin ardından diyaliz oldukça önem arz eden tedavi yöntemleri arasında yer alıyordu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu anlamda diyalizle alakalı hiçbir problemin bulunmadığını, diyaliz ihtiyacı olan vatandaşlarımıza, depremzedelerimize ihtiyaçlarının karşılandığı yönünde bilgileri yine bize aktardı. Aynı zamanda hastanelerde, Sahra hastanelerinde ve sevkleri gerçekleştirilen Mersin Şehir Hastanesi, Adana Şehir Hastanesi gibi bölgelerde hiçbir kapasite probleminin bulunmadığını da yine bize aktardı diyebilirim. Elbette Hatay depremin en yoğun şekilde etkilemiş olduğu, çok sayıda binanın yıkıldığı bir kentti ve bu anlamda çadır kentler ve aynı zamanda konteyner kentler oldukça fazlaydı. Bu anlamda salgın hastalık riski de kapıda gözüküyordu. Bu anlamda yapılan çalışmalarla ilgili de bize bilgiler aktardı. Özellikle hijyen konusunda, hijyenik su kullanımı konusunda bize bilgiler aktardı ve çöp probleminin çözüleceğini, vatandaşların hijyenik suyla kendileriyle kişisel bakımlarını sağlayabileceğini ve bu şekilde salgın hastalıkların önüne geçebileceği bilgisini bizlerle aktardı. Ve aynı zamanda aslında 13. günündeyiz depremin ve henüz herhangi bir salgın hastalıkla karşı karşıya olmadığımız müjdesini de yine bize aynı şekilde aktardı diyebiliriz.
Aynı zamanda deprem bölgesinde elbette enkaz altında çok sayıda vatandaşımız yaralanmıştı. Bir şekilde kesikler, vücudunda yaralar oluşmuştu. Bu anlamda tetanoz riski de oldukça önem arz ediyordu. Onun da aşısı bulunuyordu ve çok kısa sürede ivedi şekilde enkaz altından çıkarılan vatandaşlarımızın tetanoz aşısıyla tedavi edildiğini de sizlere söyleyebiliriz. Deprem bölgesinde bir yandan da 6447 çocuğun daha dünyaya geldiği bilgisini Bakan Koca bizlere duyurdu. Onlar da aslında mucize bebeklerdi. Bir yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sağlık personellerine teşekkür etmeyi ihmal etmedi çünkü onlar bölgede çok yoğun şekilde görev yapan ekiplerimizdendi. Aynı zamanda az önce buraya enkazdan çıkarılan iki vatandaşımızı sağlıklı halde Sahra Hastanesi'ne ulaştıran 112 ekiplerine de teşekkür etmişti Bakan Koca. Bizler de 112 personeli İzmir'den gelen ekiple acil tıp teknisyeni bir ATT ile röportaj yapmıştık. Kendisi de bize hastayla, yaralıyla ilk iletişimini kurduğunu ve sağlık durumunun iyi olmasının bütün yorgunluğunu üzerinden aldığı bilgisini vermişti. Şimdi sizlerle o haberimizi izleyerek bültene devam edebiliriz.
Bölgede alan taramasına çıkmıştık. Aslında pek ümitli değildik ama sonra bir canlı ihbarı gelince hemen yönlendik bölgeye. Hastayı hemen ambulansa aldık. Kolunda bir bileklik vardı. Muhtemelen kendi adı yazıyor. Üstünü çıkarttığımızda karnında iki tane telefon vardı. Şarjı bitmişti. Hastamızın genel durumu iyiydi. Bilinci açıktı. Satürasyonu, tansiyonu, vitalleri, şekeri her şeyi çok iyiydi. Muhtemelen kırıklar var ve dolaşım bozukluğu var periferde. Ama hastanın genel durumu iyi olduğu için çok mutluyuz. Bütün yorgunluğumuza değdi gerçekten.
Diyalog kurabildiniz mi hiç kendisiyle?
Kurduk. Evet, ben daha önce ilk görev yerim Hatay. Birkaç kelime Arapça biliyordum. Neresinin ağrıdığını sordum, nasıl olduğunu sordum, iyi olduğunu söyledi, su istedi. Su veremeyeceğimizi söyledik. Spançla ağzını bir miktar ıslattık. Genel olarak hasta iyiydi. Kızından bahsetti ama kızıyla ilgili bir bilgimiz maalesef yok. Şu an hasta içeride müdahale ediliyor. Muhtemelen nakil olacak. Çok mutluyuz. <laughs> Ekibim adına, kendim adına da çok mutluyum. İyi bir iş çıkarttığımızı düşünüyoruz.